Hoşçakalın. Salam dostlar. Bugün sizlerle Nus Bravo'daki hesablarım e hesabım ne? Hesabımdaki bütün karakterleri sıfır kupaya düşüreceğim. Min part biri söz kalsın ya e. ölü ölü kalsın Neyse düşür. Çift hesablaşma yok. Tekli e, ne abi? Tek paylaşmaya gir. Ee, kanalıma abone ol. like atmayı unutmayın. Sizin için üçün... hesabım bayağı bir ağlayacak. Daha da, da qaga, kimi çaktın öldür. Gel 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 öldürme öldür öldürün öldürün mü? Ne Öldürsene Öldür mi? Ay Gaga öldür beni. Ne öldür öldür öldür. Aha. özüdür. 80 yıldır. 80 kupa içirdik <Sessizlik> Maalesef. Yağılıyacak. Bütün kupalarım Yazgım geldi. Yazgım geldi. Ben niye böyle video çekiyorum? Mesela... O bit bilmirəm. Öldür ha. Ben seni... Oldu. Yine 130 kupa gitti gir. Yine tekrar gir. Tekrar gir. Sıfır kupaya düşürük. Dostlar bir dakika. Ee, işim var. Dostlar geldim. Şimdi gaz öyle. Biz burada. Ben niye böyle video eliyorum? Çok korkunç. 20, 20 neden? 5000 kupaya düştük dostlar. E sabah da bunun part 2'sini çekeceğim. Tamam, hmm. hey. öldürün, öldürün, öldürün Edgar öldür. Öldür. Ya öldürme. Öldür de. Öldür. Ne, öldürebilmemi aşıs. Ağabesir. Ölü öle kasmıştım ben daha bu karakteri. Neyse. Canım çıka çıka kasan karakteri dostlar. Sizin için bakımına mağaram. Davay. Yoktu mu bir adamı? Ömür billah var hemen böyle bir şey... Ama çalış. Davayı öldürün. Öldür. özüdür. İnşallah 10-cu olmuşam. Baxın. Ətap düşnəyə. 60 kupa qaldı dostlar. Əməlli vaşlı yox eləyirəm. Sürgü. Bonus da çox yüksək kupa idi. Mən bu videonu çəkməyə çalışdım amma olmamışdı. Yəni o bu 840 idiimi, 800 idiimi? Elə bu kupası var idi dostlar bu sürgün. tabe, devam. yoktu mu etkis? Oh mi ana, Ama krov, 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 gel, gel öldür. Hey. <gülüyor> <gülüyor> Dada, Sözünüz 0 kupa. Ke broka. Dostlar, ki fitliyə girmədim disəz, onda bəzən yanıma elə güclü oynayan adamlar gəlir. Bəzən güclü olan istər istəmə. Mən elə ki maa aşağı bu da görsün. Gail var. <laughs> Yox, istəmir. Öldü. Öldü. Tüm kupalarımız gedir dostlar. Tüm kupalarımızı itirəm tezden kasacağım çünkü abi. Birden de karakteri iləyərəm onda. Ondan sonra o bir karakterlerde da. Gel, gel, gel. Bu da sıfır kupa oldu bence. İnşallah. 7 kupa. <laughs> Kəs, yaşını adın Rezəmə qoyur. <laughs> Yoxdumu? Gəl, <Yes>, öldü. <Gülüyor> <Gülüyor> Mən niyə belə bir şey eləyirəm, onu bilmirəm. Tamam. 14 durdu. Bütün karakterlerim geyik. Bir daha Dâ... Dynamite değilim. Ben abim kostümünü de yaşayacağım. Onu da. Gir. Abim da bir. Abim biraz ehe. Dostlar kanalıma abone olup like atmağı unutmayın. E, Yoktu mu? Bir adam. Ben öbür öbür gelin bakın ay almıştı ha var bir adam. bulamıyorum. Şimdi niye bütün neyse tezden kasacağım da ben de karşı karşıya bir şey. Aha hani bu gel. Öldü. Öldü. Hı, Gelin gelin kim adı alacak <laughs> neyse al. Ben de master. Kupa çalışmıyorum ben niye adamlarla daha fazla deliyorum ve kupa düşman çalışıyorum ben. Bir ona da enesim adam. Ben canım bir kas bulurlar ki. Onu öyle değil mi ne yapacaktı? Geldi. Düz adamın yolun kabağına tullandım. Oh Dostlar yeah, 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 yeah. gördüğünüz kimi yeah. en yüksek kupa 6549. İndiki kupa 5213. buradan ne? An. Korku da. Korku da yaxşı salıram. Koltuğu da edeyim. Video çok kısa olur çünkü. Hələ 25 abunədə qalmışıq dostlar. Nə deyirəm? Like lazımdir. Abunə olun. Nə niyə qutu alıram mən? Nəsə qiyamır. Alım. Nə zaman? Tamam. Yeah, niyə gəldim? Aynə. Olduq. Mən başqa adamlarla döyüşməyəcəm. Amacım kupa düşməkdir. Mən, mən niyə adamları öldürdüm?

Gəl. Ha, alınmışam. Nə? Sə məni necə deyəcəm? Çəkə. Öldü. Onu öldürmədi bu aradadır. Kim bu? Nəsə Ee, videomuz bu kadar olsun dostlar. Bakın 6549 en yüksek kupa. Şahinkiz ise 4960. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Sağ olun var olun. İşte.